Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Arkadaşım Eşek nasıl çalınacak onu göreceğiz. Hemen başlayalım. Re, re, la, la, si, si, la, sol, sol, si, si, la. Buraya önce bir yavaş alıyoruz. Re, re, la, la, si, si, la, sol, sol, si, si, la. Sonra burayı kavradıktan sonra diğerine geçelim. Burada parmak değişimi var. Parmak numarası değişimi. Sol, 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 si, si, la, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re. Sonra re, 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 do, do, si, si, la, sol, sol, si, si, la, sol, sol, si, si, la, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re. Burayı bir birleştirelim. Re, re, la, la, si, si, la, sol, sol, si, si, la, sol, sol, si, si, la, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re. Re, re, do, do, si, si, la, sol, sol, si, si, la, sol, sol, si, si, la, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re. Burayı birleştirdikten sonra bu tempoda re, mi, fa, re, do, re, mi, fa, re, do, re, mi, fa, re, do, re. Re, mi, fa, re, do, re, mi, fa, re, do, re, mi, fa, re, do. Eşek derken re. Birleştirelim parçayı. Bu tempoya getirdikten sonra parçamız hazır oluyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir.